Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu video ile beraber şu an ekrandaki tablomuzdan dinamik istediğimiz sütunları çekerek dinamik grafikler hazırlayarak bunları nasıl dashboard'a çevirebilirsiniz? Bunu size çok kısa bir sürede yollarını göstereceğim. Gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bir tabloma bakayım. Siparişlerin I D'leri, tarihleri, ürün ve fiyat miktar bilgileri, buradan tutarlar hesaplanmış. Alış türlerimiz var, ödeme yöntemlerimiz var. Şehir, bölge ve o mağazanın herhalde müdürlerine ait random bir has- şekilde hazırlanmış bir tablo. Şimdi benim ilk önce şunu yapmam lazım arkadaşlar. Yeni bir sayfa açıp bu sayfaya biraz daha sizlerin daha rahat görebilmesi için yakınlaşmak istiyorum. Şimdi Office üç yüz altmış beş ile beraber gelen formülleri kullanma zamanı şu an arkadaşlar. Office üç yüz altmış beşe gerçekten geçmelisiniz. Dijital ürün mağazamızı ziyaret ederek bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar uygun fiyata. Şimdi burada arkadaşlar sayfa bire geldiğimiz zaman bir alt satıra geleyim. Eşittir filtre formülünü kullanayım arkadaşlar. İngilizce karşılığı filter'dır. Filtre formülü benim için şunu yapar arkadaşlar. Filtre formülünü kullandığınız zaman istenilen bir tablo veya diziden filtreleme, dinamik bir şekilde filtreleme yaparak uygun tabloyu çekebiliyorsunuz buraya. Geri geldim. Bakın buraya baktığımız zaman ürün, fiyat, miktar, tutarlar var. Mesela ben burada şehirler bazlı, bölgeler bazlı bir tutar karşılaştırması yapmak isteyebilirim arkadaşlar. Gelin bunu nasıl yapabiliriz ona bakalım. Şimdi benim buradaki bölgeleri çekmem gerekecek ve buradaki tabloyu, tabloyu da çekmem gerekecek arkadaşlar. Eşittir filtre formülünü kullanıyorum arkadaşlar. Dizi dediği yer neresi? Bizim buradaki tablomuz. Bakın burayı seçtikten sonra Ctrl Shift Alt ok tuşuyla ne yapabiliyordunuz? Ctrl Shift sağ ve Ctrl Shift Alt ok tuşuyla tüm tablonuzu bu şekilde seçebilirsiniz. Noktalı virgüle bastığınız zaman zaten bakın tablo üç olarak geliyor. Yukarıya doğru çıktım. E, ekle demiş. Bakın bu ekle dediği parametre şu. Hangi sütuna göre filtreleme yapmak istiyorsun? Şimdi ben şunu yapayım arkadaşlar. Ben bölgeye göre bir filtreleme yapmak isteyeyim. Bu yüzden filtreleme yapacağım bölge sütununu seçtim. Bakın tablo üç bölge diyor. Bunun neye eşit olması gerekiyor arkadaşlar? Bakın bunu da dinamik hale getirelim. Şimdi ben normal şartlar altında bunu tırnak içerisinde İç Anadolu, tırnak içerisinde Marmara, Ege yazabilirdim. Ama gelin bir yere atıfta bulunalım. Sayfa bire geliyorum. Örneğin A bir hücresine atıfta bulunalım arkadaşlar. Buradan bölgeyi çeksin. Geldik. Buraya eşit olması gerekiyor dedik. Buradan parantezi kapatıp Enter'a bastığımız zaman hesapla çıkacak. Neden? E, A bir hücrem benim boş. Şimdi buraya da şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Veri doğrulama getirerek buraya e, İç Anadolu bölgesi, yani bölgelere ait bir veri doğrulama getirebilirim. İstersek hatta şunu biraz daha aşağıya indirelim. Hani şurası çok yakın olmasın diye söylüyorum. Hemen buraya bir veri doğrulama getirelim arkadaşlar. Ama veri doğrulama getirmeden önce ben bir sayfa daha açayım.
Burada bölgeler deyip arkadaşlar gene Office üç yüz altmış beş formülünden yararlanacağız arkadaş. Eşittir benzersiz diyorum arkadaşlar. Bu formül bizim satırlarımız kaç kez tekrarlanırsa tekrarlansın sadece teke düşerek listeleyecek arkadaşlar. Ham veriye geldim. Yukarıya çıktım. Bölge sütununu seçtim. Bakın gene altmış satırlık bir veriydi. Burayı benzersiz bir şekilde listele diyorum. Demek ki dört tane bölgem varmış arkadaşlar. altmış satırım var ama demek ki dört tane bölgem varmış. Başka ne vardı arkadaşlar? Böyle benzersiz kullanalım. Ödeme yöntemi, e, şehirler var. Hemen şehri de yapalım arkadaşlar. Mesela hatta burayı da parametreler diyelim. Parametre şeklinde değiştirelim. Çok önemli değil. Buraya geldim. Şehir yazdım arkadaşlar. Ya da şehirler yazdım. Önemli değil. Gene benzersiz formülünü kullanıyorum. Ve buradan hemen ham verimi seçtim. Yukarıya çıktım. Buradan hemen Ctrl Shift Alt Ok tuşuyla seçip parantezi kapatıp Enter'a bastım. İngilizce karşılıklarını hep veriyorum. Ee, oradan e, benzersiz formülünün, işte filtre formülünün, e, bütün şu an Office üç yüz altmış beş kullanacağımız bütün formülün İngilizce karşılıkları veriliyor arkadaşlar. E, aşağıdan dikkatli bir şekilde izleyebilirsiniz. Ödeme yöntemi vardı sanırım. E, ödeme yöntemi hemen yazdım. Bu da benzersiz bir şekilde. Bakalım kaç tane ödeme yöntemi varmış. Sanırım kredi kartı ve nakit dışında yok gibi gözüküyor. Aa, varmış. Hediye kartı ve banka kartı olarak toplam dört tane ödeme yöntemi gözüküyormuş arkadaşlar. Bakın formülün yararı. Hemen ben baktığım zaman bir an, e, seçemedim. Demek ki dört tane varmış. Alış türü ürünler var. Alış türleri var. Bakın bunların her birini filtreleme işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada alış türü de bizim içerisinde, e, belki parametre için olabilir arkadaşlar. Alış türünü de hemen hızlı bir şekilde yapalım. Burayı kötü yazdık. Hemen düzelttik arkadaşlar. Alış türü dedik. Eşittir benzersiz dedim ve hemen ham verimden alış türleri hemen yukarıya çıkıyorum. Şöyle seçtim. Hop aşağı doğru Enter, online ve mağaza olmak üzereymiş. Şimdi arkadaşlar ben şunu yapacağım. Sayfa bire geldim. Burası benim için, e, bir parametre olacak arkadaşlar. Veriye geldim. Veri doğrulamaya geldim. İzin verilen değeri liste şeklinde seçtikten sonra kaynak kısmımı parametrelerden bölgeleri seçtim arkadaşlar. Enter'a bastım. Buradan beslensin arkadaşlar. Bakın buradan herhangi bir şey seçtiğim zaman otomatikman zaten tablom gelmiş oluyor arkadaşlar. Burası I D'ydi, burası tarihti. Ee, tabii ki bu sütunu tarih bazlı sonradan güncelleyeceğiz. Önemli değil. Şu an, e, veriler geliyor mu bir bakalım. Gördüğünüz gibi bakın Marmara dedik. Dinamik bir şekilde geliyor arkadaşlar verilerimiz. Evet arkadaşlar, şimdi şuna da ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunu dinamik hale getirmek için örneğin tarihsel bazlı tutarların olduğu hemen bir grafik görmek istiyorsunuz. Hemen buraya gelin arkadaşlar ve filtre formülümüzün, bakın buraya tıkladığım zaman formülümüz burada. Filtre formülümüzün başına sütun seç formülünü yazabilirsiniz. İngilizce karşılığını belirtiyorum buraya. Evet, buradaki dizi dediğimiz yer filtre ile yazdığımız yer zaten arkadaşlar. O yüzden hemen formülümün sonuna gelip noktalı virgüle basıyorum. Hangi sütunları getirmek istiyorsun diyor.
bir, iki tarih gelsin. iki numaralı sütun arkadaşlar. Noktalı virgüle bastım. Bir de üç, dört, beş, altı numaralı sütunum gelsin istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarihsel bazlı burada, e, benim tutarlarım gelmiş oldu. Tabii ki burada ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bunu hemen siliyorum. Bunu da hemen alta doğru kaydırabilirim. Hani az önce sildiğim için buraya yukarı kaydı. Tarih ve tutardı. Kontrol C ile kopyaladım ve bunu buraya hemen yapıştırdım. Hemen burayı kısa tarihe, bunu da hemen para birimine aldık arkadaşlar. Kuruşlarını azalttık. Bakın burası bölge kısmı. İstersek şunu şöyle biraz gri yapalım. Böyle kırmızı yapalım. Hani belli olsun seçebileceğimiz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Bundan en iyi ne olur arkadaşlar? Bir çizgi grafik yaratabiliriz. Ekle menüsünden tarihsel bazlı olduğu için bir tane çizgi grafik getirdim. Bakın buradaki başlık bir metin kutusuna atıfta bulunduğu için aslında bunun kenarına tıklayıp formül çubuğuna eşittir deyip buradaki Ege bölgesindeki A bir hücresine atıfta bulunarak ben burayı her değiştirdiğimde buradaki grafik başlığı da değişecektir arkadaşlar. Gelin buradaki çizgi grafiği de biraz düzenleyelim. Ben buradaki tutarları kaldırmak istiyorum. Kılavuz çizgilerini kaldırmak istiyorum. Bunu tıkladım arkadaşlar. Biraz böyle renklendirebiliriz. Buna sağ tıklayıp veri serisini biçimlendir dediğim zaman buradaki kova işaretine gelerek bazı düzenlemeler yapacağım. Ben çizgi grafiği ne zaman oluştursam arkadaşlar bu kova işaretinin altında hemen burada düzleştirilmiş çizgiyi mutlaka kullanırım. Sebebi de şu, bizim için arkadaşlar estetik çok önemlidir. Bakın şuradan kıvrılarak geldiği için daha hoş duruyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir bölgeyi değiştirerek kontrollerimizi yapalım. Evet, random hazırlandığı için grafiklerimiz arkadaşlar şu an e, farklı sonuçlar gösterebilir. Önemli olan nasıl bir işlev yaptığıyla alakalı. Tabii ki buradan arkadaşlar e, ne yapabilirsiniz? Bir ortalama çizgisi getirebilirsiniz. Buraya bu ortalama sütunu getirerek vesaire vesaire. Yani bu şu an dinamik olarak e, bölgesel bazlı tar- bölgenin seç, yani bölge seçilebilir ve tarihsel bazlı toplam tutarları görebileceğiniz bir şekilde ayarlandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dinamik bir şekilde sadece size yol gösterebilecek şekilde dashboardlar dinamik şekilde nasıl hazırlanabileceğine dair size ufak ipuçları verdim. Bu yöntemleri kullanarak kendinize dinamik tablolar oluşturabilir, kendinize dinamik grafikler oluşturabilir. Bu grafikleri de dashboardlara aktararak kendinize çok güzel projeler çıkartabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamalar kısmından dijital ürün mağazamızı ziyaret edebilir, eğitimler için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Daha fazlası için takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.